İklim krizi, doğada yaşadığımız her türlü iklim olayını daha şiddetli, daha uzun süren ve daha geniş alanlarda görülen hale getirir. Yağıştan bahsediyorsak daha kısa, şiddetli, yoğun yağış daha sıklıkla çok yerde görülecek demektir. Yani 2 sene önce bunu Bozkurt'ta gördük. 2500 senede bir düşecek bir yağış miktarı Bozkurt'ta oldu. Ama bundan sonra iklim değişikliği diyor ki o tür bir yağışı 20 senede bir görebiliriz. Yani 2500 senede bir görülecek bir şey artık 20 senede bir de görülür hale geliyor. Benzer işte Urfa için de geçerli. Yani bu sene bu yağış oldu. Epey bir zamandır bu kadar şiddetli bir yağış görmüş müydük? Hayır. Ama bir daha ne zaman görürüz? Muhtemelen 3 sene, 5 sene sonra. Yani 50 sene sonra diyemiyoruz. İklim değişikliği işte bunları şiddetlendiriyor ve sıklaştırıyor. İstanbul'dayız. Bugün şu ana kadar yağan 1 kilogramın altında. Şimdi düşünün ki bir gün boyunca, hatta bir gün bile değil, neredeyse bir gecede yaklaşık 150 kilogram yağış düşmüş olması. Yani şu anda olanın 150 katı. Bu bir afettir. Yani bu İstanbul için bir afettir, Urfa için bir afettir, New York için bir afettir. Yani dünya nereye giderseniz gidin. Hani biz de senelerdir bunun geleceğini söylüyoruz. Böyle olacağını söylüyoruz. Daha da kötü olacağını söylüyoruz. İklim krizi bu tür yağışları daha sık görülür, daha şiddetli olur hale getirecek. Bu yağış hiç kimseye faydası olmayan bir yağış. Yani bizim istediğimiz aynen bugün İstanbul'da olan yağış. Yani böyle ığıl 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 yağsın, bütün gün yağsın, bir hafta yağsın, 10 gün yağsın. Bu toprağı besliyor. Bu yeraltı sularını besliyor. Ama öyle hani bir anda 150 kilo yağış düşecek olursa o hiçbir yeri beslemiyor.
Üstüne bir de erozyonla toprağı alıp götürüyor. Yani burada o kadar yağış olduğunda buradan bütün yağış denizlere gidiyor. Bizim herhangi bir işimize yaramıyor. Yağışın uzun süreli ve nispeten hafif olanı makbuldür doğa açısından ve bizim açımızdan. Bu yaptığımız konuşmayı sizinle muhtemelen bu sene yazın bir nokta için daha yapacağız Türkiye'de. Gelecek sene gene ilkbaharda, sonbaharda birkaç defa konuşuyor olacağız. Artık bu yeni gerçeğimiz, buna hazırlıklı olmak zorundayız. Yani şimdiye kadar Esenyurt'ta ya da herhangi bir yerde İstanbul'da böylesi bir sel 10 senede bir oluyorsa artık 3 senede bir olacak. Dolayısıyla bunlara hazırlanmamız gerekiyor ve böyle bir şeyin geldiğini biliyor olmamız gerekiyor. Acilen yapılması gereken şey can kaybını sıfıra indirmektir. Onun için de insanlara, hepimizin artık cep telefonu var, anlık uyarı gelmesi gerekiyor. Ve bu uyarı meteorolojinin yaptığı gibi işte şu bölge için turuncu uyarı, bu bölge için sarı uyarı değil. Yani biz neredeyse artık her gün İstanbul için sarı turuncu uyarı alıyoruz ama her gün sel basmıyor. Dolayısıyla tehlikeli olayların olabileceği yerlerde insanları noktasal olarak belirleyip dolayısıyla o bölge içinde olan insanlara oradan kaçın denmesi gerekiyor artık. Türkiye'de su basma seviyesi diyeceğimiz hani bodrum katı olan yerlerde ikamet etmek yasak kanunen. İstanbul'u düzelttik, İzmir'i düzelttik, Ankara'yı düzelttik, düzeltmiş şehrimiz yok ki. Hepsinde aynı hataları yaparak biz bu şehirleri kurmuşuz. Yani senede 4-5 defa öyle kar yağardı. İşte iklim değişikliği dediğimiz bu. Yağmıyor ve yağmayacak. Maalesef sel felaketlerinin hepsi devam edecek ve daha da şiddetlenecek. Bu daha gördüğümüz çok azı. Her yer tehlikeli. Yani şu anda bulunduğumuz yer de tehlikeli. Çünkü burada sağanak bir yağış olduğu zaman bu gördüğümüz yerden gerçekten sel akıyor. Biliyorum yani olduğunu. Onun için herkes kendi oturduğu yere dikkat etmek zorunda. Nereden, nasıl, ne kadar sel gelir, basar, su altında kalırım. Bunları bilmek gerekiyor. Her yer için tehlike söz konusu.